Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep burcuna dahil olanlar. 2024 Mart ayı ve özellikle 4-10 Mart haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Özellikle ekonomik anlamda bu ayın ilk 3 günüyle birlikte kendini çok derinden de hissettirmeye başlayacak olan sıkıntılar gündemde daha belirgin bir hal alacak. Bu sebepten yatırımlarınız konusunda ertelemeler yapmanız gerekebilir. Hatta yapmanız zorunlu olacaktır. Ertelemelerse daha büyük başarıyı getirecektir. Kısa vadeli zamandaki aksama gibi görün bu durumu. Ardından 4 Mart Pazartesi günü beklediğiniz bir alacağınız konusunda bir erteleme ya da ertelenmesini beklediğiniz bir ödeme konusunda 4 Mart Pazartesi günü bu alacaklının sizden bunu istemesi durumu sizi biraz gerecektir. Alacak verecekler konusunda durumu lehinize çevirmek için karşınızdaki kişinin size sunacağı fırsatları kibriniz engel olmadan kabul etmeye çalışın. Kibiriniz ve egonuz bu konuda özellikle maddi alacak verecek konusunda sizi ciddi anlamda üzebilir. Ardından 5 Mart Salı günü. Salı günü özellikle mevcut yatırımlarınızda finansal anlamda kısa sürecek olan ama bugün anlık yaşanacak krizleri hayatınızın tamamına yaymamanız gerekmekte. Finansal anlamda ayın son günleri özellikle 25 Mart'taki ay tutulmasının ardından yani 26 Mart'ta beraber bu ayın son günleri toparlanma söz konusu olacak. O yüzden aceleci davranıp durumu daha da zorlaştırmamalısınız. Yapmayı planladığınız yatırımlar var ise de yapılmamış olanlar, onları da ertelemek en yerinde kararlar olacaktır. Ardından 7 Mart Perşembe günü duygusal hayatınızdaki gerginlikleri aşabilme adına partnerinizin yapacağı sürprizleri görmek için kendinizi zorlayın. Mevcut kariyer ve finansal anlamdaki krizlerinizi ve olumsuz olan gidişatı partnerinizin ya da ilişkinizin yaratmadığı bilgisini kendinize bir tekrarlamakta yarar olacak. Çünkü ekonomik anlamdaki bu durum ilişkinizi de olumsuz yönde etkilemesin. Etkilerse ayın 26'sında gerçekleşecek olan o değişim ve olumlu başlayan süreç belki finansal ve ekonomik ya da ticari manada sizi güçlendirecek ama duygusal hayatında telafisi uzun zaman alacak ve sizi ciddi zorlayacak olan yaralara sebep olacaktır. Ona dikkat etmek yarar. O yüzden yapacağı sürprizleri görmek için kendinizi biraz zorlamakta yarar var. Partnerinizin ilişkinizi toparlamak adına adımlar atmakta ve siz de bunu görmek zorundasınız görülüyor. Burada zorunluluk kelimesini bilerek kullanıyorum. Çünkü duygusal hayatınızda özellikle geçtiğimiz yılın ikinci yarısında başlayan o problemler artık aşılması isteniyor ve bu konuda partneriniz çok fazla çaba gösteriyor. Siz artık bunu görmek zorundasınız. Alternatifiniz yok çünkü bu konuda. Yanı sıra mesleki ve ekonomik konulardan biraz sıyrılıp ilişkinize zaman ayırmanız gerekir ki evliyseniz ve özellikle çoluk çocuk da varsa onları özellikle de evet 7 Mart ama ben bu hafta en azından birazcık daha gündemde merkeze alın derdim. Diğer sorunların en azından vakti geçene kadar.
Ardından 8 Mart Cuma günü. 8 Mart Cuma gününde iş arkadaşlarınızdan birinden beklenmedik bir şekilde size yakınlaşması sizi şaşırtabilir. Hatta bu sizin için düşüncenize göre düşmanınız ya da rakibiniz, dişli ve bel altı vuran bir rakibiniz de görülebilir. Bu şaşkınlığa hiç girmeyin. Mümkünse çıkarlarınızı kibrinizin önünde tutun. Çünkü bu yaklaşma kişinin sizi sevdiği, saydığı ya da size karşı bir değer verdiğinden dolayı değil. O çıkarları önceliğinde size yaklaşacaktır. Siz de çıkarlarınız önceliğinde bu durumu analiz edin ve o analizin sonucuna göre de karar verin. Ardından 10 Mart. Aslında 10 Mart yeni ayın etkisiyle uzun süredir yaşadığınız sağlığınızdaki, özellikle göz ve baş sağlığınızdaki problemlerin ya da rahatsızlıkların iyileşmesi ve gündelik hayatınızdaki o olumsuz devam eden konforun eski konforunuza ve kavuşmanıza sebep olacaktır yeni ayın etkisi olarak. Ayrıca sindirim sistemi ve özellikle mide sağlığı konusuna dikkat etmeniz gereken bir gün. Sadece o güne yorumluyorum. Aslında bu ay için komple sizi ciddiye almanız gereken bir sorun olacaktır. Bugün özellikle pazar günü 10 Mart günündeki pazar günü tüketeceğiniz gıdalara dikkat edin. Alkol ya da benzeri vücudunuza zarar verebilecek olan o tüketimlerden uzak kalmakta yarar var. Pazar günü aile ilişkileri için sizin için olumlu bir gün. Ama bu aile yerine sosyal ilişkilerimiz, arkadaş ya da dostlarımız önde tutarsak, ki bekar bile olsanız aileniz demeye çalışıyorum, bu sizi pek iyi etkilemeyecektir. Ona dikkat etmekte yarar olacak. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.